Merhabalar, bu videoda tek parmaklı eldiven nasıl dikilir sizlere göstermek istiyorum. Gereken malzemeler: kumaş, ben polar kumaşı kullanıyorum. Bir miktarda lastik, ısıyla uçan kalem, toplu iğne ve gerekli iplik. Kalıp nasıl çizilir? Gereken standart ölçüleri, temel örneği videonun altındaki linkinden bulabilirsiniz. İlk aşama olarak kalıpların tüm detayları poların üzerinde geçirelim ters tarafına. Bir sağ elimiz var, bir sol elimiz var. Bu iki detay bir bu şekilde çizeceğiz. Bir de bu şekilde çizeceğiz. Bu tarafta bizim katlama yerimiz olacak. O yüzden kalıpları burada 2 santim kıvırma payı bırakarak yerleştirelim. Örnek kalıpta bilek yerimiz belirttiğim bir yer var. Kalıbın iç kısmını alt detayda belirtelim. Ve çizdiğimiz kalıbın üstünde buradan da onun yeri geçirelim. Elden hızlı çıkması engellemek için bu kısımda buradan lastik geçireceğiz. Bu şekilde. Her taraftan yaklaşık yarımşar santim dikiş payı bırakarak ve alt kısımlarda 2 santim kıvırma payı bırakarak tüm detayları keselim. İlk önce bu kısımla başlayacağız. Ve burada ilk atacağımız dikiş, buradan kilitle başlıyoruz. Ve buraya kadar bu çizginin devamında. Daha da emin olabilmek için bu detayı bu şekilde kıvırabiliriz. Dikişimiz buraya kadar gelecek. Kilitle başlıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Burada da aynı. Kilit, kilit. Bu dikişleri attıktan sonra bir sonraki aşama belirttiğimiz bilek yerimize lastiğimizi dikeceğiz. Lastik dikmek için zikzak ayarına getirdim. 5,5 genişliği ve adım genişliği yaklaşık 1,4. Kilitle başlayarak makineye kalın geliyorsa ve çıkamıyorsa kumaş, buradaki kalan iplikten yardım alarak ve lastiğin ucu girerek tutuyorum ve buradan yardım ediyorum makineye. Bu şekilde dikiyoruz. Ucu biraz daha gireyim. Ve kilitle bitiriyoruz. Lastiklerimizi diktikten sonra bir sonraki aşama ön detayla birleştirmek. Üst üste güzel denk getirerek iğneliyoruz.
Eldivenin buradan başlayarak buraya kadar iğneledim. Bu kısım şimdilik boş bıraktım. İkinci eldiveni aynı şekilde iğneleyelim. Detayları iğneledik. Şimdi dikişimizi buradan kilitle başlayarak buradaki işaretlediğimiz yere kadar dikeceğiz. Kilitle bitireceğiz. Yani buraya kadar. İğneleme bu şekilde yaptığımızda dikişi atmak için iğneler engel olmuyor. Dikişimizi attım. İğneleri alıyorum. Buradaki bıraktığımız boşlukları kapatmadan önce biz eldivenlerin kıvırma payımızı kıvırarak dikişlerimizi atalım. Kıvırıp diktikten sonra son adım olarak güzelce iğneliyoruz ve buradaki dikişimizi biz bu noktada bitirdik. Bu noktadan başlayarak kilitle kilitle bitireceğiz. Tüm dikişlerimiz tamamsa eldivenleri yüze çeviriyoruz. Tek parmaklı eldivenimiz hazır. Yardım kolisini ekleyecekseniz eğer çifti kaybolmasın için bu şekilde bağlayalım.